2000 yılından beri bu işi yapıyoruz. Ama son 3 yılda lüks araç ve jip kiralamaya ağırlık verdik. Ve Ankara'nın konumunu da kullanarak Karadeniz'de, Akdeniz'de, Doğu'ya hitap ederek yakınlığından ötürü Türkiye'nin bir numaralı lüks araç kiralama firması olduk. Biz günübirlik, aylık araç kiralama iş yapıyoruz. Düğünlere, toplantılara, heyetlere, yurt dışından gelen müşterilerimiz çok oluyor ağırlıkla. Yani bugün Almanya'dan birisi Ankara, Türkiye Rent a Car yazdığı zaman en başta biz çıkıyoruz. Müşteri bize ulaşıyor. Havalandan alıyoruz. Gideceği oteline götürüyoruz. Aracını havalanında teslim ediyoruz isterse. Bu şekilde araç kiralama sektöründeyiz. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Mir ismi Osmanlıca'da komutan anlamına geliyor. Benim çok değerli bir arkadaşım, Türkiye'nin de tanıdığı. Şimdi ismi Murat, öyle söyleyeyim. Onun bana verdiği bir fikir. Güzel bir isim. Biz de beğendik. Belli bir yere getirdik. Marka oldu. MİR Rent A Car oluştu. Sadece Ankara olarak değil, Türkiye olarak değil, dünya olarak düşünmeniz lazım. Gurbetçilerimiz var biliyorsunuz. Onlar Türkiye'ye geldiklerinde araç ihtiyaçları var. Artık insanlar kilometrelerce yolu kat edip gelmiyorlar. Uçağa biniyorlar. Türkiye'de de araçlar var. Önceden araçlar yokmuş Türkiye'de. Şimdi bütün arabalar var. Mesela bizim bünyemizde Mercedes, BMW grubu, Volkswagen grubu, Range Rover'ın bütün jipleri elimizde mevcut. Yani lüks araçların hepsi var. Orta sınıf araçlar da var. Geliyorlar, istedikleri aracı makul fiyatlarda veriyoruz. İşlerini görüyorlar, gelip teslim ediyorlar tertemiz, tertemiz veriyoruz, tertemiz alıyorlar. Bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ha, olabilir, araç bozulabilir, yolda kalabilir. Tüm araçlarımız full kaskolu araçlarımız. Yani yol yardımı, otel yardımı veriyoruz. Diyelim ki Ankara dışında müşterimiz aracı bozuldu. Müşterinin otel konaklaması, her türlü masrafı bize ait. Biz bunları karşılıyoruz. Memnun ediyoruz yani müşterilerimizi. Araç kiralarken çok dikkatli olmak gerekiyor. Biz senet falan almıyoruz. Senet alıyor çok firma. Sadece protokol yapıyoruz. Kapora almıyoruz. Kapora havalesi almıyoruz. Benim söyleyeceğim kapora göndermesinler. Çok bu işte dolandırıcılar var. Reklam veriyorlar. Daha sonra işte atıyorum 1000 TL anlaşılmış bir araba. İşte diyorlar ki 250 TL kapora. İnsanlar da tabii ki bu doğru, mantıklı bir şey. Kapora gönderilmesi gerekiyor diye düşünerek para gönderiyorlar. Daha sonra mağdur oluyorlar. Kapora göndermesinler. Bildikleri araştırıp güvenilir firmalardan araç kiralasınlar. Yani en önemli şey bu. Kapora göndermesinler. Senetlere imza atılmasın. En önemlisi bu. Çünkü açık bir senede imza attığınızda bu riskli bir şey. Gerek yok. Biz almıyoruz. Tasvip etmiyoruz yani. En önemli bu.